Ahabbul amali amel ilallahi. Allah'ın yanında amellerin en sevimlisi, yani en çok Allah'ın sevap verdiği ameller içerisinde en üstünü nedir? Bu devrin insanı az çalışıp çok kazanmayı hedefleyen böyle bir pragmatist, çıkarcı bir zihniyetle. Bu modern devir bu. Öyle yetiştiriliyoruz. Öyle ne olursa olsun diye aramayan kaç kişi çıkar. En güzeli bu. Öyleyse aman bunu yapalım. Çünkü biz az yapıp çok kazanmaya hevesli, öyle yetiştiriliyoruz. En çok kazandıracak Allah yanında amel nedir? Es-salatu li vaktiha. Namaz vaktinde kılınan namazdır. Evet, bazı rivayette ala vaktiha. Şimdi bunların farkı var. Farkı var. Şimdi diyorlar ki es-salatu ala vaktiha veya li vaktiha, ezan okundu. Hemen kılmaktır. Bu tabirler onu ifade eder. Yani ben öyle kimseler görmüşümdür. Ezan okunduktan sonra işi yerde bırakıyor, namazını kılıyor. Daha iş yapmıyor. Gerçekten böyle kahraman adamlar gördük. Kadınlardan da gördük. Konuşmayı bile yarıda kesiyor. Kusura bakma diyor. Namazımı kılacağım, sonra devam edeceğim. Böyle kadın da gördük, erkek de gördük, hoca da gördük. Şimdi bir böyle anlayanlar var. Aftalul ibadeti yahut da ahabbul amal ilallahi as-salatu li vaktiha, ilk girdiği anda kılmaktır. Her işi bırakıyor. Bir kahramanlık. Bir de diyorlar ki mesela öğlen namazının vakti güneş tam ortadan devrildiği, tam ortadayken bir gölgesi vardır her şeyin, kısa gölge. Buna feyzeval derler. İşte bu tam orta çizgiden güneş batıya döndü mü öğle vakti olmuştur, öğle girmiştir. İkindi namazı vaktine kadar arada yazın 3 saat 4 saat olur, kışın 2 saat olur. Günün kısalmasına göre bir zaman geçer. İlk girdiği andan çıkış anına kadar ki olan zaman namazın kılınma vaktidir. İlk anda da kılsan eda olur. Ortasında kılsan da eda olur. Sonunda aşmamak kaydıyla vaktini kılsan gene eda olur. Peygamber kazaya bırakmayın demiştir. Kazaya bırakılmayan namaz amellerin Allah katında en sevimlisidir, en çok sevap kazandıranıdır demiştir.
diye de yorumluyorlar. Birincisi kahramanlıktır. Bir insanın iman bütünlüğünü gösterir. Her işi bırakıp, konuşmayı bile bırakıp hemen namazımızı kılalım arkadaş demek. Hassasiyet sahibi kimseler için olan bir şeydir. Sanki bu hadiste o kastediliyor gibi. Öyle gibi. Ama fıkıh açısından bir namazın ilk vaktiyle çıkış vaktine kadar olan bölgede kılsanız, camiye giderseniz 27 kat, cemaatte kılarsanız 27 kat, evde kılarsanız işte verilecek sevap kadar sevap alırsınız, eda olur. Hesaba çekmezler sizi. Neden vakit gelince kılmadın, sonuna kadar bekledin demezler. Edadır, doğrudur, yerindedir. Terk ederseniz, zamanla kılmazsanız büyük günahtır hiç mazeret yokken. Onun için ayrıca kaza etmek de yanında tevbe istiğfar da etmek lazım gelir. Bu hadis-i şerifi öyle söylüyorlar, anlıyorlar. Amellerin en makbulü namaz vaktinde kılınan namazdır, namazdır. Hanefi fıkhına göre bazı namazlar hariç namazı ilk vaktinde kılınmak afdaldır. Ama mesela şeye gidememişsiniz, bir işiniz dolayısıyla cemaate gidememişsiniz, yatsı namazına gidememişsiniz. Gece kalkmanız garantiliyse yatsı namazını saatinizi kurup gecenin son bölümünde sabah namazına aşmamak kaydıyla son bölümünde kılsanız daha afdal olur. Daha afdal olur. Mesela sabah namazını Hanefi fıkhına göre arz ediyorum. Sabah namazının vakti imsak vaktinde girer. Güneş doğana kadar devam eder. Hanefi fıkhına göre sabah namazını imsak vaktinde değil de ortalık ağardığı zaman kılmak daha faziletlidir. Çünkü Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in sünneti ve hadisi vardır. Esfiru fil fecr. Sabah namazını ortalık ağarınca kılınız. Çünkü ecri çoktur diyor. Bir kimse sabah namazında cemaatle camide namaz, sabah namazının farzını kılmak üzere camiye gitse, bu Hanefi fıkhına göre 25 dakika 30 dakika kala kılınır. Farza durulur. O zaman farza dursalar sünnet üzere uzun ayet okunur sabah namazında. Arkasında işte Ayetül Kürsi'yi okuyor.
Müezzinlerimiz güzel bir şey. Bid'at falan değil. Hadis-i şerif vardır. Her namazın arkasında Ayet-el Kürsi okuyan bir mümine, müminin cennete girmesine ecel engeldir diyor. Ölüm. Yani ölüverse cennete gider. Her arkasından Ayet-el Kürsi okumak bu kadar faziletlidir. Onun için bizim camilerimizde de asırlardan beri bu adettir, güzeldir. 30 Sübhanallah, 30 Elhamdülillah, 30 Allahu Ekber, deniz köpüğü kadar günahların silinmesine sebep olur. Arkası salaten tüncine, kazalara, belalara engel olur. Sabah namazı. Bunları okurken güneş doğu verirse nafile hac ömre sevabı kazandırır diyor Peygamberimiz, sahih hadis var. İmam-ı Azam bu hadislere bakarak sabah namazını geç kılmak, ortalık ağrı kılmayı bunları da kazansın diye daha faziletlidir demiş. Ama Şafiiler vakit girer girmez kılarlar. Onlar da bu es-salatu ala vaktihe'yi öyle anlıyorlar. Hepsine, kapsamın hepsinedir diyorlar. Böyle farklılıklar var, yorum farkları var. Şimdi Allah katında en çok sevap kazandıran iş vaktinde kılınan namazdır. Anlattığımız nüans farklarıyla iki, sümme birrül valideyn, anaya babaya iyilik etmektir. İhsan etmektir. Ne demek ihsan? Hak etmeseler bile vermeye ihsan derler. İyilik etmeye. Geliyorsun bana iş yapıyorsun, karşını veriyorum. Bu ihsan değildir. Bu adalettir. Çalışmışsın, hakkını alıyorsun. Adam böyle bir hak etmede bile al yahu diyorsunuz. Kendinizden veriyorsunuz fazladan. Ana baba şimdi yazıyor, diyor ki hocam kardeşime verdi bana vermedi. Kızına verdi bana vermedi. Oğluna verdi bana vermedi. Hocam biz bütün kardeşlerimiz sürüm sürüm sürünüyoruz. Onlar keyfine bakıyor anam babam. Hiç bize dönüp bakmıyorlar. Bize zorda mısınız, darda mısınız demiyorlar. Bile olsa ihsanda bulunmak Allah'ın emridir. Ahsin kema ahsente. Nasıl bize iyilik ettilerse şimdi düşün bakalım. Sen böyle kafa şey diyorsun ama beşikteyken anana ne faydan vardı senin? Baban ne faydan vardı? Hep hazır yiyiciydin. Hiçbir fayda sağladın mı anana babana? Hayır. Ama o sana süt verdi, elbise verdi, baktı, çekti, doktora götürdü, ihsanda bulundu. Onlar nasıl o zaman sana ihsanda bulunduysa sen de beyefendi, hanımefendi hak etmeseler bile iyilikte bulun. Allah'ın yanında çok makbul bir ibadet. Zaten sana iyilikte bulunurlarsa hak ediyor zaten. Yapmazsan zalim olursun, zulmedersin. Öyle değil. Hak etmeseler bile ihsanın anlamını bu. Anaya babaya ihsanda bulunmak.
Güzel söz söylemek. Evet, güzel söz söylemek de bir gönül almak da güzel bir şeydir de. Kuru kuru gönül almak var. Bir de ihtiyacı var annen baban elbise alıvermişsin, ayakkabı alıvermişsin, para cebine para koyuvermişsin, ihtiyacı var. İhsan budur. Esas ihsan budur. Öteki de güzeldir de. Fakat esas ihsan maddi yardımlarda bulunmaktır. Onun ihtiyaçlarını gidermektir. Evet, öyle. İkisini de arasını tabii birleştirirseniz ne kadar da güzel olur. Ne kadar da güzel olur. Evet, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz birincisi bu da dikkat çekiyor. Allah yanında en sevgili ibadet vaktinde kılınan namazdır. Evet, namaz muhteşem bir ibadet. İki, anaya babaya iyiliktir. Üç, sümmel cihadü fî sebilillah. Allah yolunda cihattır. Kafirlerle ilahi kelimetullah için çarpışmaktır. İslam'ı yaymak, insanlığı yaymak, zulmü önlemek için. Evet. Mesela anarşistler geliyorlar, çoluk çocuk demeden evleri yakıyorlar, öldürüyorlar, malları yağmalıyorlar. Bu bir zulümdür. Sen de asker olarak gidiyorsun bu zalimlere dur diyorsun, burada ölüyorsun. Buna ölüm demezler. Şehit derler buna. Zulmü önleme uğrunda ölmek şehitliktir. Böyle cihad-ı fî sebilillah'tır bu. İlla yani Çanakkale'de tabii. Elbette. İstiklal Harbi'nde tabii. Elbette ama gene aynı şekilde insanların can, mal emniyetini korumak uğrunda fî sebilillah'tır bu da. Öldürülürsen sen de şehitsin. Fî sebilillah cihattır. Bu namaz, anaya babaya iyilik, sonra cihat. Cihat. Neden acaba? Tabii. Neden? Şimdi cihadın faziletini, cennetin önemini, şehitliğin önemini bize kim bildirecek? Hocalar bildirecek. Sen nasıl duyacaksın? Eğer dindarsan şehitliğin ne demek olduğunu hiç camiye uğramayan, inancı olmayan bir adamdan çok çok iyi duyarsın.
Güzel namaz kıldığınız zaman, güzel Kur'an okuduğunuz zaman imanın kemale erer, imanın artar, dini duyguların, heyecanların kuvvetlenir. Böyle bir adamın savaştaki duyacağı dini duygular başkadır. Her gün içen, kumar oynayan adamın duyacağı konular bambaşkadır. Onun için önce namaz kendine getiriyor, imanı kemale erdiriyor, Allah'ı hatırlatıyor. Sonra seni onları yetiştiren, seni yetiştiren, bunları hazır eden anaya babaya iyiliği, insanlara iyilik yapmayı hatırlatıyor. Sonra diyor cihat yapacaksın, askerlikten kaçmayacaksın, yan çizmeyeceksin, nöbet tutarken kaytarmayacaksın, iş yaparken kaytarmayacaksın. Ne maksatla? İnsanların malını, canını, namusunu koruyorum ben diye bu maksatla yaparsan Allah yolundasın ve Allah'ın en sevdiği güzel işlerden birisini yapıyorsundur. Peygamber öyle söylüyor. Bu hadis-i şerifi Ahmed İbni Hanbel, Buhari, Müslim, Ebu Davud, Nesai, Abdullah Mesud'dan nakletmiş. Evet, burada bir noktaya daha değinmemiz lazım. Görüyorsunuz ki Allah'ın en çok sevdiği ve sevap verdiği amellerden birisi askerliktir, cihattır. Bu duygularla namus koruyorum, can koruyorum, insanların canının yongası olan mal koruyorum, iffet koruyorum duygusuyla gerçekten nöbet tutmak, murabıt derler ona, sınır boylarında nöbet tutmak olmasa burada biz konuşamayız. Evimizde rahat uyuyamayız. Büyük bir hizmettir. Büyük bir hizmettir. Onun için dinimizde genel seferberlik ilan edildiğinde askerlik farzdır. Farz-ı ayındır. Efendim benim şeyim var hiç demek, kimsenin deme hakkı yok. 7'den 70'e genel seferberlik dinimize göre farz-ı ayındır. Baş üstüne diyeceksin. Genel seferberlik olmadığı zaman ülül emir ki devlettir o. Devletin tayin ettiği grup sen dediği zaman sana farz-ı ayındır. Kaçmayacaksın. Çünkü vatan namus korunmazsa çiğnenir.
Irz namus kalmaz. Bir kısım insanlar ölmeseydi Çanakkale'de İstiklal Harbi'nde vatanımız kalmazdı. Namusumuz kirletilirdi. Evet, takdir neyse olur. Sen demişler Çanakkale'ye gideceksin. Daha evvel, şimdi diyor ki sen Hakkari'ye gideceksin. Baş üstüne diyeceksin. Lafı nereye getireceğim biliyor musunuz? Böyle bir şey oluyor. Efendim ana baba işte evlat sevgisi her ana babada vardır. Hemen bir takım yollara başvuruyorlar. Rapor almaya gidiyorlar. Efendim bunun bünyesi öyle sağlam değil. Böyle işte yazıcılık gibi, kapalı odalarda çalışmak gibi, hafif işlerde kullanılsın diye. Sakın böyle bir şey yapma. Evet, sakın böyle bir şey yapma. Allah'ın gücüne gider. En muazzam işlerden birisi bak Allah yolunda bu duygularla namus koruyorum, can koruyorum, mal koruyorum duygularıyla cihattır dedi bakın. En sevdiği Allah'ın. Bunun tersini yaparsanız, kaçarsanız Kur'an-ı Kerim'de kınıyor Allah. Kaçsanız diyor ölüm gelip sizi bulmayacak mı zannediyorsunuz? Ne oldu size diyor. Hadin askere deyince sakaltum ilal arz. Çakıldınız kaldınız ölüme gider gibi. Ölecekmiş gibi. Hiç kimse ölümü sevmez ya. Adımlarınız arkaya arkaya gidiyor. Ne oldu size diyor. Hani müminlik, hani Müslümanlık? Evet. Elhamdülillah bu her genelde böyle değil. Ülkemizde askere giderken gençlerimiz güle oynaya davul zurnayla gidiyorlar. Bu güzel bir duygu. Allah böyle istiyor. Dinimiz de böyle istiyor. Tehlikeye gitme sanatı tabii. Ama elhamdülillah bu duygu var. Bazıları bu yanlış yollara tevessül ediyorlar ki yanlıştır. Allah'ın gücüne, gazabına sebep, gücüne gider, gazabına sebeptir. Namus bekçiliği, can bekçiliği, canın yongası olan mal bekçiliği, askerin görevi de budur. Veya polisin görevi de budur. Bu işleri yapanların görevi budur. Cihat fî sebillah'tır. Bu duygularla, bu niyetlerle bu büyük hizmeti iyi yapmalı, kaytarmamalı. Madem ki Müslümansın, bunlara inanıyorsun, biz de size bunları, Peygamberin bu sözlerini hatırlatıyoruz. Allah imanımızı kamil eylesin, ahlakımızı güzel eylesin. Kıyamete kadar bu aziz milletin namus, vatan, din uğruna seve seve canını bezledecek duyguyu bizden almasın diyorum. Allah tüm ümmeti Muhammed'e ihsanda bulunsun. Gayrimüslimlere karşı onları zelil, rüsvay olmaktan halas eylesin.